Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün hiç fırın kullanmadan çok pratik bir şekilde dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz nefis bir pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Pişmeyen cocostar pasta. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Öncelikle pastamızın tabanını hazırlıyoruz. Bunun için fermuarlı poşetten bir tane alalım. İçerisine otuz tane petibör bisküvi yerleştirelim. Ben sade bisküvi kullanıyorum. Dilerseniz kakaolu bisküvi de kullanabilirsiniz. Fermuarlı poşetin fermuarını kapatalım ve bir merdane yardımıyla bisküvilerimizi ezelim. Ezdiğimiz bisküvileri karıştırma kabına aktaralım. Üzerine iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı eritilmiş tereyağını ekleyerek karıştıralım. Dilerseniz iki üç yemek kaşığı süt ekleyerek karışımın daha kolay toparlanmasını sağlayabilirsiniz. Pişirme kağıdından bir tane alıp kelepçeli kek kalıbının tabanına yerleştirelim. Pişirme kağıdı sayesinde pastamızı kalıptan çok daha rahat bir şekilde çıkartabileceğiz. Kelepçeyi kapattıktan sonra kağıdın fazla kısımlarını keselim. Kalıbımızın içerisine hazırladığımız bisküvi karışımını dökelim ve kaşığın arkasıyla bastırarak yerleştirelim. Üzerini düzelttikten sonra kremasını hazırlayıncaya kadar tabanımızı buzdolabında dinlendirelim. Pastamızın kreması için bir paket krem şanti ve bir buçuk çay bardağı soğuk sütü koyu kıvam alıncaya kadar mikserle çırpalım. Koyulaşan kremamıza bir tepeleme yemek kaşığı pudra şekeri ve iki buçuk su bardağı Hindistan cevizini ekleyerek tekrar çırpalım. Gördüğünüz gibi kremamız çok kolay bir şekilde hazırlandı. Şimdi buzdolabından aldığımız pasta tabanına hazırladığımız kremayı aktaralım ve üzerini güzelce düzeltelim. Pastamızı süslemeden önce üzerini streçle kapatıp mümkünse bir gece bu şekilde buzdolabında dinlendirelim. Şimdi pastanın çikolata sosu için yüz mililitre sıvı kremayı sos tenceresine alarak ısıtalım.
Krema kaynama noktasına gelmeden altını kapatıp bir paket sütlü ve bir paket bitter çikolatayı ekleyelim. Çikolata eriyinceye kadar karıştıralım. Ardından hazırladığımız çikolata sosunu soğumaya bırakalım. Pastamızın süsleme aşaması tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben dörde böldüğüm muzları pastanın üzerine yerleştirdim. Siz dilerseniz farklı meyveler kullanabilirsiniz veya sadece çikolata sosu kullanabilirsiniz. Soğuyan çikolata sosunu muzların ve kremanın üstünü kapatacak şekilde dökerek yayalım. Kelepçeli kek kalıbımızın kelepçesini açalım ve pastamızı servis edeceğimiz tabağa alarak üstünü süsleyelim. Ben çilek, beyaz çikolata ve antep fıstığı ile süslemeyi tercih ettim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapılışı gördüğünüz gibi çok pratik. Pişmeyen cocostar pastamız servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.